Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an arkadaşlar o videoyu attım. Öbür videoyu ve ikinci videomuza geçtik. Her şey aynı gördüğünüz gibi. O zaman devam edelim arkadaşlar. Evet, girelim.
Los jugadores están entrando al campo de juego.
Evet, geçelim şuraya. Sizlere var mı PlayStation, yorumlara yazın. Zaten bu PlayStation bayağı bir pahalı herhalde. beş bin falan herhalde. Babam almıştı. Evet, videoya devam edelim şimdi. Haydi bakalım. Bakın şimdi gole bakın. Abi Ronaldo, Ronaldo. Nasıl olmadı? Gol olmamış. Ah! Nasıldı ya? Ah, korner. Yüksekten. Kafa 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 Ronaldo kafa. Ah! Kaleci kurtardı. Arkadaşlar niye kanalın adını değiştirdim diye sorarsanız ben böyle yaptım arkadaşlar. Exo Alperen abiyle tanışmak istiyorum. Exo Alperen abi. Exo Alperen abi. Onunla tanışmak istiyorum. Ona zaten şey yazdım arkadaşlar. Bakalım evet derse o beni video at, kendi şeyini atar belki, bilmiyorum ben de.
La cantidad de espectadores de este partido fue de setenta mil novecientos ochenta y siete.
Hadi. Hadi. Yes. Su. Evet. iki sıfır. Abi bir şey diyeceğim, buraya şöyle yapmazsak arkadaşlar çok saçma bir şey ama sizde ben bende öyle bir şey var. Eğer rakipte de gol atmazsa o goller sayılmıyor ve olmuyormuş. Bende öyle bir şey var. Çok saçma. Arabas. Şut ve gol! Arjantin golü. Dışarı çıkacağım birazdan arkadaşlar. Öbür videoda da Minecraft gelir arkadaşlar. O ne ne?
Argentina, convertido en el minuto sesenta y siete.
D D D O Minecraft'ta öbür videoda atarım ya.
Número veintidós.
Ve bir başka PlayStation'dır. Şu an o video attım arkadaşlar, yükleniyordur. Ve yüklemiştir, ne bileyim ben. Like'ları bekliyorum. Abone olmayanlar abone olsun he. Ee, bir tane videom bayağı izlenmiş. Onun için çok teşekkür ederim abi. Yalan. Yalan offside. Neresi offside? Bak adam aynısı. Buradan adam burada bakın. Adam burada. Bu adamla aynı.
Ben Arjantin oynayacağım. Neyse Portekiz istiyorum. E Arjantin. Neyse Portekiz. Allah Allah. Allahu Ekber. Evet. Şimdi arkadaşlar burada sizde böyle bir şey oldu mu? Böyle gol atma sayısı öbür videoda söyledim. O yüklendiğinde. Onu izleyin ilk önce, tamam mı? Onu izleyin ki. Sizlere. Abi ya. Sizde yaşandıysa söyleyin bana. Öbür videonun altına yazın. Bu videonun altına. Tabi yorumlar açıksa tabi. Al oğlum o topu adam. Şimdi ara pas. Ara pas. Arkadaşlar o Emre Can var ya. Ara pasına şey yapmış PlayStation'da.
Se agregarán tres minutos al tiempo reglamentario.
O gerçekten şey ya. O çok lazım işte. O çok lazım bir şey. Şimdi bak, ara pası verdim ve gol. Bu kadar basit. dört dakika olmuş. Hadi Minecraft'ta çekelim be. Hadi. Hadi gel. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce durdurdum çünkü annem geldiği için.
once.
Beni
Cambio en Argentina.
görüyorsunuz değil mi?
once. Di María.
Ve maç bitti.
Número ocho. Entran.
Evet çıkalım. Dur şöyle bir bakalım ne olmuş. Girelim. Başa. Kaç olmuş? kırk altı ya. Bu golle alakalı değil. Neyse arkadaşlar Minecraft çeksem mi? Ve arkadaşlar bakın şöyle bir şey yapalım arkadaşlar size. Eğer bu bu videoya bakın video diyorum. Orada bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi ben bu videoya eğer on like geçerse, on like gelirse yok. Hadi on iki yapalım. on, on iki like gelirse devamını Minecraft'a gelecek. Şu oyunda yüklenirse bakın. Neymiş bu? Let's Go Dogs diye bu oyunda yüklenirse bu oyun gelecek. Hepinizi çok çok öpüyorum. Ben kime diyorum? Hepinizi çok öpüyorum arkadaşlar. Bay bay.